Merhaba arkadaşlar, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber birbirinden başarılı ve aynı şekilde de birbirinden korkunç makyaj videolarını izleyeceğiz. Videoya başlamadan önce söylemek istiyorum ki arkadaşlar, bu videodaki makyajlar FX makyajları. Dolayısıyla böyle işte kan görünümü, kesik görünümü, kabarmış, yanmış görünümlü şeyler olacak. Eğer bu tarz görseller sizi rahatsız ediyorsa ekranın burasında ya da burasında olan diğer videoya hemen geçiş yapabilirsiniz. Well, hello. Not hello. <laughs> Ben böyle videoları daha önce izlemiştim. Bunlara tepki çekmiştim ve o zaman da böyle gerçekten de içim kalkmıştı yani. Makyaj olduğunu bilmeme rağmen şu anda da aynı şeyleri yaşıyorum. <laughs> Ben niye böyle bir video çekiyorum tekrardan? Ay ya. Ew. Üç gözlü. Ay ben bakmaya korkuyorum. Bu insanlar... Ay! <laughs> İçim çok kötü oldu. Ben gerçekten de bunlara bakmaya, bu videoları izlemeye korkuyorum. Bu insanlar nasıl yapıyor bunları? Anlamıyorum. <laughs> Harley Quinn mugshot. <laughs> Fena değil. Çok çok benzememiş, fena değil. Kafasına bir şeyler yapıyor. <laughs> Kafaya bir şey yapıyor. Arı, petek, arı yuvası. Bunda da içim çıktı. Özellikle böyle arıya karşı alerjisi olan veya arıya karşı fobi. Arıya karşı fobi var mı? Arı fobya. Bee fobya. <laughs> Her neyse, arıya karşı fobisi olan, yani arıdan nefret eden, hoşlanmayan bir insanlar için gerçekten Böyle her yere çizdi ya. Çiziyor yani. <laughs> Nasıl uğraştırıcı iş ya. Tek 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 uğraşıyor falan böyle çizmesi, şeymesi, boyaması bilmem nesi. Ay. Benim için çok var, hiç uğraşamam. Oo, bayağı güzel oldu. Bayağı hoş oldu, bunu beğendim. Vay, efektlerle falan. Wow! Şahane gözükmüyor mu? Gerçekten de efsane bir Halloween makyajı. Efsane bir Cadılar Bayramı makyajı yani. Wow! Çiçekler, farlar, boyalar, renkliler. Çiçek yapıştıracak bir yerlerine kesin. Değişikti. Ay. <laughs> O sondaki peçeteyi niye koydu anlamadım ama böyle elinin delik olması falan gerçekten. Kafasına bir şeyler yapıyor. Ay, kanlı manlı bir şeyler yapacak kesin şimdi ya. <laughs> Güzel Christmas ışıkları. Peki. Wow, gerçekten de çok iyi olmuş. Yani çok beğendim. Çok çok başarılı. Çok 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 <laughs> söyleyecek kelime bulamıyorum. Ay ay. <laughs> Wow, aa, çok kötüydü. Çok kötü oldum. Gerçekten çok kötü oldum. Ne kadar güzel simetrik çizmiş yalnız ya, değil mi böyle orasını burasını? Bayağı da güzel olmuş.
Bayağı hoş. Wow. Ama yine de ne olursa olsun yani insanın içini böyle gıcık yapıyor. Yani böyle bir <laughs> garip yapıyor, tuhaf yapıyor. Haksız mıyım? Bayağı zahmetli bir iş yani gerçekten de böyle bir makyaj yapmak için saatlerce uğraşıyorlar. Wow, Dragon Lady yapmış kendine. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten de böyle benim içimi kaldıran, böyle bir hoş eden, <laughs> kıpır kıpır eden böyle garip anlamda bir video oldu. Her zamanki hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.